Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kendi kullandığım kuru mamanın tarifini sizlerle paylaşacağım. Daha önceki attığım mama videosunda söylemiştim zaten kuru mamanın yapılışını çekeceğimi. Benim de kuru mamam bitti arkadaşlar. Ben bugün kendime kuru mama yapacağım. Malzemelerimi aldım. Kendime kuru mama yaparken sizlere de bunu çekeyim, göstereyim arkadaşlar. Malzeme olarak ne kullanıyorum, içine tam olarak ne koyuyorum tek tek anlatayım sizlere. Olur da sizler de yapmak isterseniz bu malzemeleri not alıp kendinize bu mamadan yapabilirsiniz. Gerçekten çok faydalı bir mama. Üreticilere özel bir mama arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evde bir tane kuş besliyorsanız bunu kullanmanıza hiç gerek yok. Ha, evde çift kuşlar besliyorsanız, hani yavru almak istediğiniz kuşlarınız varsa veya yavru alıyorsanız ama yavrularınızın sağlıklı, hızlı gelişmesini istiyorsanız, ya sayamadığım daha çok faydası var arkadaşlar. Ben gerçekten uzun zamandır kullanıyorum ve çok faydasını gördüm. Bu yüzden de sizlerle paylaşıyorum zaten. Faydasını görmediğim bir şeyi asla paylaşmam. Faydasını gördüğüm için sizlerle paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu malzemeleri tek tek anlatacağım sizlere. Ne koyuyorum tam olarak, ne var içerisinde. Bunları anlatayım. Zaten daha önce de bahsetmiştim. Çoğu undan oluşuyor arkadaşlar. Yani şöyle baktığınızda çoğu un zaten. Ben bunları bizim burada Adana'da bir değirmen var arkadaşlar. Değirmenden alıyorum bu unları. Yani siz de hani bulabilir misiniz bilmiyorum. Bulamayanlar olursa da daha önce de söylemiştim zaten. Bana yazsınlar. Ben bir şekilde yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Kullanmak isteyen olursa bir şekilde yardımcı olurum. Evet arkadaşlar, mamanın yapılışına geçelim yavaş yavaş. Sizleri de bekletmeden şöyle malzemeleri biraz kenara alayım. Öncelikle arkadaşlar yulaftan başlayalım. Bu yulaf unu arkadaşlar. Yulaf unumuzu koyalım. Yani bu önümdeki kapta hepsini alacak mı bilmiyorum. Daha önce bunda yapmamıştım ama ben olmadı şöyle yarım yarım koyayım arkadaşlar. Çünkü almayabilir. Böyle bir sıkıntı var. Yulaf unu koydum arkadaşlar. Arkasına hemen şöyle göstereyim. Nohut. Bu da nohut unu. Bunun da yarısını gireyim. Yarısı bile fazla oluyor ya. Bu almayacak herhalde. Sonra pirinç unu arkadaşlar. Çoğu undan oluşuyor zaten. Ama gerçekten çok faydalı bir mama. Yani çok faydasını gördüm ya. Harbiden çok faydasını gördüm ben bu mamanın. Şöyle bunun da yarısını koyalım.
Bunları ben yarımşar kilo yaptırdım arkadaşlar. Yani bu mama bana bir 6 ay gider herhalde. Bu neydi? Soya arkadaşlar. Bu da soya fasulyesinin unu arkadaşlar. Şöyle bunun da yarısını koyalım. Kap da hakikaten küçükmüş ya. Bu da tam buğday unu arkadaşlar. Onu da açacak yerini bulamadım. Buldum. Bu da tam buğday unumuz. Bunun da yarısını koyalım şöyle. Sonra ben bunları tekrar yaparım. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani adama ben tek tek üzerine yaz dedim. Çünkü karıştırıyorum hangi un nedir. Karıştırıyorum. Yani yazıyı okuyabilen varsa okusun. Ne olduğunu bilmiyorum. Bunu biraz tuhaf yazmış. Bunun da yarısını koydum. Bu da yeşil mercimek unu arkadaşlar. Yeşil mercimek. Önce unlarımızı koyalım. Sonra da tohumları koyacağız. Evet, bu da yeşil mercimek unu. Bu da kırmızı mercimek unu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da kırmızı mercimek unu. Bu da kinoa. Kinoanın unu arkadaşlar. Onun da yarısını koyalım şöyle. Yani yarısından bile bayağı bir mama çıktı arkadaşlar ya. Vallahi en az bir 6 ay gider bunlar bana. Sonra bu beyaz susam arkadaşlar. Hemen açıyorum, şöyle göstereyim. Bu beyaz susam. Bunun hepsini koyayım. Bu beyaz susam. Sonra ne vardı?
Bu da çörek otu arkadaşlar. Onun da hepsini koyalım gitsin. Çörek otumuzu da koyduk. Bu da chia tohumu arkadaşlar. Chia tohumu. Bunun da hepsini koyalım. Daha sonra büyük bir kap bulup diğer unları da koyacağım. Hepsini karıştıracağım. Bu da haşhaş. Arkadaşlar mavi haşhaş diye geçer bu. Bu da haşhaş. Bunun da hepsini koyduk. Hindistan cevizi. Hakikaten kap doldu ya. Hindistan cevizini de koyduk. Arkadaşlar bu da keten tohumu. Keten tohumunun elenmiş hali bu. Yani elenmiş derken öğütülmüş hali arkadaşlar. Bunu da koyalım. Bu da çok faydalı. Öğütülmüş keten tohumunu da koyduk arkadaşlar. Sonrasında kekik. Bu da kekiğimiz. Bunu da açalım. Ben bunu nasıl karıştıracağım bunun içine bilmiyorum ama hele bir koyalım önce. Son olarak da arkadaşlar keçi boynuzu unu. Bunu da ekleyelim. Tam dökülmedi. Evet, şimdi döküldü hepsi. Bunu böyle karıştıracağız arkadaşlar. Ama bu karıştırma yetmez tabii ki. Ben bunu öyle bir karıştırmam lazım ki hepsi birbirinin içine girsin. Şimdi ben başka bir kap bulacağım arkadaşlar. Videodan sonra diğer unları da ekleyeceğim çünkü. Onları da koyacağım. Yani onları da eklersem zaten çok fazla olur bunun içerisinde. Bu almaz zaten.
Başka bir kap bulup onda ayarlayacağım artık. Arkadaşlar bunu böyle karıştıracağız. Yani hiç böyle şey kalmayacak. Hepsi birbirine karışacak arkadaşlar. Çok da güzel kokuyor vallahi. Şey bulamadım ya ben bir civciv yemi bulamadım arkadaşlar. Bunun içerisine civciv yemi de koyuyorum normalde ben. Onu bulamadım. Yani vardı ama şey değildi. Benim istediğimden değildi. O yüzden onu koyamadım. Daha sonra bir yerden bulursam eklerim sonradan. Öyle yaparım. Ya bunu böyle karıştıracağız arkadaşlar. Hepsi birbirine girene kadar bunu böyle karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar bu uzun süre dayanabilmesi için hani ben fazla yapıyorum. Çünkü diyorum yani bir 6 ay rahat gider bana ya. Uzun süre dayanabilmesi için ben bunu hani fırında bir 10 dakika bekleteceğim arkadaşlar. Varsa üzerinde larvalar veya işte bakteriler varsa ölsün diye bir 10 dakika fırında bekleteceğim arkadaşlar. Fırında da bakterilerini öldürdükten sonra rahatlıkla kullanabiliriz. Kuşlarımıza verebiliriz. Ha, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben bunu dolapta saklıyorum. Bilginiz olsun. Yani Adana çok sıcak bir yer. Burada bunu dışarıda bırakırsam bitlenir arkadaşlar. O yüzden ben bunu dolapta saklıyorum. Hiçbir şey olmuyor o yüzden. Yani soğuk yerde saklarsanız fazla yapıp kullanabilirsiniz. Veya malzemeyi az alıp az da yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış bir şey. Bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra işte mama yaparken bunun içerisine havuç, pancar, yumurta vesaire yeşillik ne koyuyorsanız artık koyacaksınız arkadaşlar. Bunu da ekleyeceksiniz. Kuru mamanızı da ekleyeceksiniz. O şekilde vereceksiniz kuşlara arkadaşlar. Kuşlarınız sağlıklı bir şekilde hayatını sürdürecek. Çünkü kafeste beslediğiniz kuşların farklı vitaminlere ihtiyacı var arkadaşlar. Bunları verdiğinizde çok rahat bir şekilde üreyebilirler.
Yani ben bu mamayı veriyorum. Hani çoğu zaman kuşların durumunu da paylaşıyorum. Videolarımı sürekli takip edenler bilir. Hani kuşlarım yani nazar değmesin maşallah 7-8 tane 9 tane yumurtalar yapıyorlar arkadaşlar. Ve çıkan yavrulara da bakmakta zorlanmıyorlar. Yani bu mamayı verdiğim zaman hayvan zayıflamıyor arkadaşlar. Yani yavrulara rahat bir şekilde bakabiliyor. Tabii ki çok fazla yavru iyi değil. Ama bunları yediği zaman kuş en azından sürekli üremeye devam ediyor arkadaşlar. Üreme isteği sürekli var çünkü sağlıklı kalıyor. Neyse çok fazla konuşmayalım arkadaşlar. Benim sultan papağanı ortada geziyor. Tam kameranın üzerine kondu. Neyse arkadaşlar, mamanın yapılışı bu şekilde. Mamamız böyle. Kuru mamamız. Sağlıklı bir mama. Kendinize yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bu malzemeleri tedarik edemeyenler de olursa bana ulaşsın. Ben bir şekilde yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Herkese iyi üretimler, bol bereketli üretimler diliyorum. Görüşmek üzere diğer videolarda. Hoşça kalın arkadaşlar.